Of.
Ya
Nasıl, fırın iyi oldu mu ya?
çok şükür.
Valla.
Güzel.
Şey, fırın yokken bitiyordu, şimdi çoğaldı.
Gelebilirsiniz her zaman. Siz de gelebilirsiniz.
He?
Pişirmeye gelebilirsiniz ve pişirirken de gelin sıcak sıcak veren.
Ha, bir bak. Bir bakın. Pişirirken değil mi?
Tabii İlhami abi gelin yani.
O zaman çok iyi olur. Ne zaman?
Komşular gelir öyle şeyde.
Cuma günü, Cuma günü pişiriyorum.
Cuma günü pişiriyoruz tabii.
Cuma günü. Tamam.
Gelin her zaman.
Bir bakarız inşallah. Kabaklı mabaklı. İçimizi getiririz gene ya. Kabağımız var yani.
Ya ben size öyle de veririm. Yersiniz hemen sıcak sıcak.
<laughs> Ya yaparız. Evet.
Alırsınız.
Bu bayram baklavası galiba.
Bayram bitiş baklavası.
Bitti.
<laughs>
Bayram bitti baklavası.
Aynen.
Peki.
Her zaman bekleriz.
Evet, çok güzel. Keşlerimiz var.
Evet, çeşitlerimiz var, tarhanalarımız var.
Ekmeğimiz var. Bunlar ne kadar?
Bunlar kabaklı, patatesli, ıspanaklı.
Pideler. Ha, ne kadar?
elli lira.
elli lira. Tamam, güzel. Baklava kilo hesabı mı, tane mi?
Tane de veriyoruz, kilo da veriyoruz.
Tane ne kadar?
Tanesi on beş liraya falan geliyor.
Bir tane bu kadar. Vay be. Deli, deli para ya.
Deli para mı?
He.
Nerede biz görmüyoruz deli parayı.
on beş, otuz, altmış, yüz. Aa, bir milyara gelir bu.
Ya biz tane her zaman vermiyoruz İlhami abi.
He.
Keşke verebilsek, şöyle kalabalık olsa da pazarımız verebilsek.
Tabii. Bu hafta nasıl pazar?
Allah bereket versin.
Vardı, oldu değil mi gene?
Oldu şükür.
Tamam, güzel.
Yabancı olursa oluyor.
Tamam.
Buyurun abla.
Peki.
Ekmeklerimiz falan var. Buyurun.
Tezgahta dur. Bu tezgah niye boş ya? Sattın bunu.
Pazara çıktı, pazara çıktı.
Pazara mı?
Hı.
Siz bakmıyor musunuz buraya?
Biz de buradan bakıyoruz.
Ha, dışarıdan bakıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Eller cepte. Peki.
Biliyoruz.
Pehlivan boş gidenleri yazıyor. İyi. Tamam. Başka bir durum yok. Çaylar ne kadar?
on lira.
Ha, çay geliyor. Evet. Pazarın tadı yok gibi ya bugün. Bayram haftası herhalde.
Az insan vardı ya.
Değil mi?
Seyrek.
Hı.
Hafta kısır hafta sayarlar ya, pazarda kısır hafta diye sayarlar.
Evet ya. Haklısın, doğru. Sütler bozulmasın.
Bozulmaz. Akşam götürü de yaparım ben.
Eşimek.
Hayır, ekşimez.
Eşimek.
Bir tanesini alın gidin.
Çalışıyor. Sütçü geldi ya şey.
Şey, sütüm hiç eksimez benim. Akşam kaynatırım, yine yoğurt yaparım ben.
Ha. Evet, olur güzel. Tuz alınmış.
Uzadı da.
Evet. Bidonlar burada. İyi bakalım. Taş kestirir, görmez.
Gördü bile.
Gördün mü?
Bağırdı ya.
Öyle mi? Gene mi bağırdı?
Bize bağırdı. Gel, gel buraya diye.
Vallahi. Geçen haftaydı o.
Şimdi. Hop da gelmiş.
Bir yerden ses geliyor ya. Nere?
Gel gel, gel bakalım.
Taşkesti esnafı keşkek getirdi çay.
Ne? Ne keş, keşkek mi yapıyorsun?
Evet, Taşkesti yaptı, burada pişiriyor.
Cevizle.
Cevizli ekmek.
İlhami abi tabii şeye baksanıza bir. Keşke ne kadar pişirdi.
Evet.
Bu katmerler de sana hediye. Al.
Geliyor.
Hediye, hediye.
Ay şu pazarda bak elli senedir geliyorum. Kimse bir tane katmerli vermedi. Ne, şurada durak olsun, bunlar da çıksın şeydi, dur.
Tamam, çıksın.
Şimdi ne satıyorsun sen? Bunlar ne?
Pekmez. Salça, kuşburnu, kompostu.
Aa,
Bunlar da ayva kompostusu. Dolma, erik kompostusu. Dolma, salçaları kendim yapıyorum. Bunları da kendim yapıyorum.
satılıyor mu bunlar?
Evet, bunları kendim yapıyorum. Bunları da kendim yapıyorum. Erişteleri.
Gel işte.
Evet. Bu yok şey onlar lavaş.
Yufka.
Yufkalar bitti. Baklava, gözleme onlar bitti.
Vay anam vay. Ya çok çok şey getirmişsin sen ya.
Oradan. Bohçaları da kendim yapıyorum.
Of. Bugün kalabalık değil herhalde, ondan kaldı.
Bak. Oradan erişteleri kendim yapıyorum.
Vay vay. Bunlar niye renkli?
Bunları satın alıyorum öğrencikten.
Ha.
Oradan sonra süt yumurtayla yoğuruyorum, ondan yapıyorum. Kendim kesiyorum kendi elimle. Bunları öğrencikten alıyorum renkli.
Evet.
Bu köy ekmeklerini kendim yapıyorum.
Oo, fırında ev evde mi?
Katmerlileri evet fırında köy ekmeği. Evet ekşi mayalı.
Sen seni tanıyan bir sen hangi köyden ne?
Daha Taşkesti birinci esnaf benim Tesbir Şahin.
Hangi köy? Merkez.
Köy kovacak oturduğum yer Taşkesti. yirmi bir sene oldu evleneli. iki bin dört yirmi yedi Kasım. Fethi Şahin, Tesbir Şahin eşim ismi.
Tamam. Şey duruyor değil mi?
Evet.
Ağa duruyor değil mi? Ağa.
Evet ve ormanda emekli oldu.
Oo.
Kızılcık tarhanında elli beş kilo kızılcık tarhanasıydı. Bunlar kaldı bir buçuk kilo.
Aa. Bu kadar.
Evet, balları satın aldım Sapanca'dan.
Vallahi.
Dolmalar aynı devam.
Vay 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 vay.
Dün keşkek yaptım.
Of. Sat.
altı kilo keşkek pişirdim. Taşkesti esnafına, pazarcılara hep dağıttım.
Dağıttın.
Yanında dolma, şey diyoruz anne ben gözleme, cevizli keşkli gözleme, börek.
Oo. Paralar, satışlar iyi mi?
İyi bereket versin.
Paraları ne yapıyorsun?
Abi keşkeğe veriyorum, tarhanaları kendim yapıyorum bak geç.
Ama bilezik almışsın gibi hep çok.
Bir alıyorum tabii, oğlana ne vereceğim? on dokuz yaşında oğlanım var.
Oo.
Tarhanaları kendim yapıyorum bak beş kilo tarhana.
Ha.
Bak hep kendi emeğim.
Vay anam vay. Bu ne ya?
Bir bak bir bak hep kendim yapıyorum.
Vay.
İstanbul'a, Adapazarı'na, Bursa'ya her yere gidiyor bak.
Oh oh oh.
Kendi ellerimle yapıyorum.
Karga oluyor değil mi?
Evet. O beş kilo on kilo karga İstanbul, Konya her yere gidiyor.
Vay anam. Bu ne? Şunlar?
Bunlar şeker pancarı.
He.
Şeker pancarı. Çok iyi bunlar da. Bunları da Kovacak'ta yetiştirdim.
Şunlar ne? Bunlar da mı sen yapıyorsun?
Evet.
Sen hiç durmuyorsun o zaman.
Şey kışlık işte.
Gece gündüz yedi yirmi dört.
Kışlar onlar. Bunları da Kovacak'ta damlamada yaptım.
Ke Kedi geldi.
Bunlar da şey tombul fasulye.
Oo, çok güzel. Evet.
Bu da bezelye.
Güzel ya.
Bunu da ziraat odasından alıyorum.
Tamam.
Bak bunların hep ziraat odasından alıyorum.
Bu da fın ceviz.
Evet.
Tamam.
Cevizler de koyacak cevizi.
Olacak.
Kendi bahçemizin.
Oh oh oh. Çok güzel.
Yumurtalar da kendi tavuklarımın yumurtaları.
Onlar niye mavi?
Onun cinsi öyle. Takkalı paçalı. Beş ayaklı takkalı paçalı.
He. Oo.
Köy yoğurdu satıyorum.
Aman aman aman.
Köyünükten keş alıyorum.
Evet.
Safiye.
Çok güzel.
Köyünük öğrencik muhtarıdır o.
Oo.
Safiye'dir o gençler aldığım yer.
Tamam.
Ceviz işleri kendimizin.
Ceviz ne kadar?
Ceviz yedi yüz.
yedi yüz mü oldu?
Evet.
Vay anam.
iki yüz elli kabuklusu yedi yüz bu.
Baya para ya.
Bu da dört yüz elli bu kendi bahçemizin kocak.
Ha, ha, o da dört yüz.
Kocak.
Evet.
Kabuklusu bu. İçi bu. Bak. Abi sarı ad ama olsun.
Hı, o da iyi. Güzel. Tamam. Tamam. Oo, eşek bak.
Bunlar da kocakla yetiştirdim.
Eşek, eşek baklası.
Aha bunlar da eşek baklası.
Tamam.
Hep damlamada yetişti.
Çok güzel. Çok güzel. Ek, ekmek ekmekleri satamamışsın ama.
Bunu da ziraat odasından aldım. Bunlar kaldı yeter.
Ha.
Çoğu satıldı.
Oo, güzel.
otuz tane bir sattım.
Taze ekmek. Taze ekmek.
İlhan abi otuz tane bir sattım.
Heh.
otuz tane piştim geldim buraya.
Çok güzel. Kaç yıldır yapıyorsun sen pazarcılığı?
iki bin on birden beri pazarcılık yapıyorum.
İs, isim neydi?
Tesvir Şahin.
Tesvir Şahin.
Oradan sonra üç sene liseye bahçe yaptım.
Ha.
Ondan sonra köy ekmeği, gözleme, baklava her şey yapıyorum. Teslim ediyorum. Ekmekleri, gözlemeleri, yufkaları.
Cuma günü Taşkesti'de.
Cuma taş kesti yedi numara. Cumartesi buraya yedi yirmi artık.
Tamam.
Çay da var bak, çay da var.
Oh.
Keşkek çay burada da var. Dolma piştim.
Tamam.
Dolma, baklava, keşkek.
Oo.
Dün hep ikram ettim.
Her, herkese ikram ediyorum.
Evet, daha şimdi vereceğiz onları.
Helal olsun. Ne güzel ya.
Dün bir tepsi börek.
Of.
Dört, dört dolma şişesi piştim pazarda.
Bu keşkek e, sizin Taşkesti'de ünlü.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Bizim bu tarafta yok pek de.
<laughs> Bu Burdur'un tarafı bilmez. Taş kesti.
Bilmez. Keşkek.
Üç tane tavuk piştim kattım altı kiloya.
Heh. Buğdaydan yapıyorsun.
Buğdaydan yapıyoruz.
Tavukla karıştırıyorsun.
Evet. Duyuyorsun, duyuyorsun.
Dövüyorsun.
Hiç dibine yapışmadı.
Çok güzel.
Dört kiloyu bir tencereye vurdum. İki kiloyu bir tencereye. Tavukları da ayrı ayrı yaptım.
Evet.
Dövdüm bu kadar böyle keşkek.
Çok güzel olmuş ya. Ellerine sağlık.
Şimdi ben katmerleri vereceğim.